Maden Dünyası programından merhaba. Bundan böyle her salı saatler on ikiyi gösterdiğinde Maden Dünyası ile karşınızda olacağız. Ve bugün de ilk programımızda değerli bir isim bize eşlik ediyor. Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Emiroğlu'nu ağırlıyoruz. Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi e, öncelikle hani e, programımız başlamış oldu. İlk konuğumuz olarak hoş geldiniz demek isterim. Şimdi madenciliği konuşacağız biz bu programda e, detaylı bir şekilde. Madenlerin öncelikle şöyle bir hani ülkeler için, e, sanayi için önemli olduğunu biliyoruz ama e, bizim de ülkemizde bir potansiyelden bahsetmek mümkün. Artan bir şekilde devam ediyor. Acaba Türkiye'nin maden potansiyeli nasıl? Siz nasıl bir çerçeve çizerdiniz bize?
Evet, teşekkür ederim öncelikle. Evet, ilk programa da gelmekten mutluyum gerçekten. Bir ara vermiştik bir ara.
Hı hı.
Ee, devamı da gelecek ve madenciliğin ülke için ne kadar önemli olduğunu burada dile getirmeye uğraşacağız. Maden ve maden ürünlerinin ne kadar olduğunu, değerli olduğunu. Evet, bahsettiğiniz gibi gerçekten e, madenler e, son derece önemli, kritik ve stratejik bir e, nesne. E, dünyada da artık baktığımız zaman madenlerin e, önemini oluşan savaşlardan da görüyoruz. Petrol savaşları artık kendilerini su ve maden savaşlarına bıraktı. Bugün Ukrayna'nın Rusya olan savaşında da temelinde de Ukrayna'daki doğal kaynaklar var, madenler var. Ve son yapılan Amerika'nın borca karşılıkta madenlerine e, işletme hakkını alması da e, bu madenlerin önemini bir kez daha e, ortaya koyuyor. Bunun yanında e, bakıyoruz gerçekten Çin ve Amerika arasında uzun zamandır devam eden ticaret savaşlarının temelinde de yine madenler var. Maden ve madenden üretilen e, kritik madenlerden, nadir toprak elementlerinden üretilen çipler ve teknolojik ürünler var.
Hı hı.
Savaşlar bunun üzerinde dönüyor. Bu kadar gerçekten e, sanayilerin ve ülkelerin vazgeçilmezi madenler.
Hı hı. Evet.
Bu devam edecek.
Evet. Peki bu noktada yani hani küresel anlamda aslında e, stratejik olarak e, biraz böyle hani şu anda yaşanan o savaşların, e, çekişmelerin de temelinde yatıyor diyorsunuz. Türkiye'nin peki nabzını tutarsak bizim buradaki potansiyelimiz nasıl?
Evet, Türkiye e, baktığımız zaman e, çok şanslı bir e, jeolojik yapıda bulunuyor. Jeolojik yapı ve bir coğrafyada bulunuyor. Alp Himalaya kuşağı denen e, çok önemli bir kuşakta yer alıyoruz ülkemiz. Ve buna bağlı olarak da gerçekten inanılmaz derecede potansiyeli olan e, yeraltı zenginliklerimiz var. Bunların e, başında neler geliyor? Doğal taşlarımız, mermerlerimiz var ki dünyada E, son derece sayılı rezerv ve e, yapıya sahip yaklaşık altı yüz elli çeşit ve renkte e, bir potansiyelimiz var. E, çok kaliteli ve önemli bir rezervimiz var. Dünyadaki üç ülkeden biriyiz aslında. Ve dünyanın üç önemli fuarından biri de Doğal Taşlar Fuarı olarak yapılıyor. Mermer Fuarı yapılıyor İzmir'de. otuzuncu yılını geçtik. Çok önemli. Ee, onun dışında e, bordan tutun, feldispata kadar, e, kuvars kumlarına kadar inanılmaz derecede kaliteli ve yüksek rezervli endüstriyel ham maddelerimiz var. Lignit kömürümüz var. Yaklaşık yirmi milyar e, ton rezervi olan ve enerjiyle e, birleştirilmesi, buluşması beklenen bir kömür rezervimiz var. Ve metalik madenlerimiz var baktığımız zaman. Bakırından, demirinden, kromundan ve e, önemli bir potansiyelde altın potansiyelimiz var. Dünyada artık paranın ve kritik stratejik minerallerin, madenlerin arasına gelen altın potansiyelimiz var. Ortalama e, baktığımız zaman bilinen rezervlerin de üç buçuk trilyon dolar olduğu hesaplanmış durumda. Ki e, daha henüz e, Türkiye ülkemizde biz daha derin sondajları yaptığımızda e, bu rezervlerin e, sahip olduğumuz varlıkların bu trilyonlarca dolar olacağını, bunun çok daha üzerinde olacağını da göreceğiz.
Evet.
Önemli bir potansiyelimiz var.
Yani önemli bir potansiyel var ama bunun şu anda ekonomiye yansıması, ekonomideki yeri nedir acaba? Yani hani sektör e, mesela ne kadarlık bir ihracat e, gerçekleştirebiliyor, kaç kişiye istihdam sağlayabiliyor ve hani e, başka nasıl alanlarda ekonomiye şu an katkı sunuyor acaba?
Evet, gerçekten baktığımız zaman bu kadar varlıklarımız büyük ama bunun ekonomiye yansıması ne kadar dediğimiz zaman ben biraz rakamlarla konuşmak istiyorum bu konuda.
Hı hı. Lütfen.
Ülkemizde madenciliğin gayri safi milli hasıladaki yeri yüzde bir ile bir buçuk aralarında dolaşıyor. Şu anda yaklaşık bir nokta dörtler seviyelerinde. Bu rakamı e, madencilikte gelişmiş ülkelere baktığımızda Amerika, Avustralya, Kanada, Çin, Rusya gibi yüzde dört ile on beş arasında gayri safi milli hasıla içindeki yerleri. O ülkelerin ekonomik büyüklüklerine de baktığımız zaman gerçekten ne kadar büyük ekonomiye bir katkı olduğunu görebiliyoruz. Biz de bu halen sınırlı ve bu kadar büyük potansiyelimize rağmen halen yeterli değil maalesef. Evet, e, tabii e, bunu e, bakıyoruz devamında da ihracatımız ne kadar? Yaklaşık altı milyar dolarlık bir ihracatımız var. Direkt ihracatımız bu. E, altı milyar doların yanında bizim bağlı sektörler dediğimiz sanayilerimiz var. Yani cam sanayinden savunma sanayine kadar, seramiğe kadar, çimento sanayine kadar ham maddeleri maden olan sanayilerimiz var. Ve bu sanayilerle beraber bizim ihracata katkımız, ekonomiye katkımız, bir, ihracata katkımız bir milyon dolar, bir milyar dolarlar, özür dilerim.
E, altı milyardan değil.
Yani altı milyar dolarlık bir ihracatımız var dediniz.
Evet, kırk milyar dolarlık da bir şeyimiz var, katkımız var. İstihdam yaklaşık yüz altmış bin kişi direkt işletmelerde çalışıyor. Şeyden. Ee, çalışanların sayısına e, bağlı sektörlerde baktığımız zaman, yani ham madde olarak kullanılan sektörlerde baktığımız zaman bir milyon kişilik bir istihdama katkımız var. Ülke ekonomisinde bağlı sektörlerle beraber kırk milyar dolarlık bir katkımız var. Aslında önemli bir katkı ama bu potansiyelin biz çok daha büyük olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten bu potansiyelin daha da değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bütün bunlara baktığımız zaman e, elimizdeki bu kadar potansiyele rağmen aslında ülkemizde biliyorsunuz yaklaşık yüz milyar dolar civarında bir dış ticaret açığımız var. Bu dış ticaret açığının da elli ile altmış milyar doları maden cevherleri ve metallerden kaynaklanıyor. Bunun yirmi beş ile otuz milyar doları kömür dahil, koklaşabilir kömür, maden ve metallerden yaklaşık yirmi beş otuz milyar doları da altın ithalatından kaynaklanıyor. Yani altmış milyar dolarlık dış ticaret açığına ve dolayısıyla cari açığa da olumsuz etki yapan bu potansiyele rağmen bir durumumuz var ki bu kabul edilebilir değil. İthalatçıyız maalesef.
Evet.
Aslında net ihracatçı olabilecek bir potansiyele de sahibiz.
O zaman tam olarak hani buradan devam edelim ve bunun sebeplerini konuşalım. Çünkü hani verdiğiniz rakamlar çarpıcı, büyük bir dış ticaret açığından bahsediyoruz ve hani net ihracatçı potansiyelinde o konumunda olabiliriz.
Hı.
Böyle bir potansiyelimiz var diyorsunuz. Ama burada neden istenilen seviyelerde değiliz? Neden bu kadar yüksek bir dış ticaret açığı veriyoruz acaba?
Evet, e, bunun aslında birçok nedeni var baktığımız zaman ama temeline baktığımızda da e, yatırım ortamının yeterince iyi olmamasını bahsedebiliriz biz. E, yatırım güvencesinin ve buna bağlı olarak da bizim maden ruhsat güvencelerimizin yetersiz olması temel nedenlerden bir tanesi. Bildiğiniz gibi e, biz maden ruhsatlarını Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan e, ve ona bağlı olan Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nden, MAPEG'ten alıyoruz. Bunlardan da biz e, toplumda çok bilinmese de bu sekiz tane bakanlığa bağlı işte yirmi beş kuruluşun üzerinde, e, kurum üzerinde e, görüş ve önerilerine, izinleriyle çalışabiliyoruz. Bu kurumlar ve bakanlıklar arasındaki koordinasyonun e, ve mutabakatın yeterli olmamasıyla herkesin kendine göre kendine has mevzuatları var tabii ki. E, bunlar e, çıktıkça madenciliğin önünü tıkıyor. Bu önemli bir problem. E, bunun da mutlaka aşılması gerektiğine inanıyoruz.
E, bu kuruluşların mutabakat ve koordinasyonu mutlaka sağlaması lazım ve Enerji Bakanlığı'nın ve MAPEG'de bu değerlerin üretilmesinin de önünün açılmasını e, çok önemli buluyoruz.
Yani biraz e, regülasyon ve hani işbirliği burada şart diyorsunuz.
Biz, evet, şart.
Bu anladığım kadarıyla bir tanesi.
Tabii yani bunu örnek verirsek yani kilometrelerce e, alan madenciler kısıtlı hale getiriliyor. E, burada bütün tabii doğayı da korumamız lazım, kültür varlıklarını da, e, suyu da, ormanı da her şeyi korumamız lazım. Ama bunların da dengeli olarak yapılmasını son derece e, önemli buluyoruz. Şimdi e, bizim bakanlığımız da MAPEG'de maalesef bütün çabalarına rağmen e, kazanılmış hakların korunmasında yeterince başarılı olamıyor. Bu e, önemli bir konu. E, maden izinleri alıyorsunuz ve izinleriniz iptal ediliyor. ÇED izni alıyorsunuz ki bu dediğim gibi yirmi dört yirmi beş kuruluşa varan kuruluşa e, izin alıyorsunuz ve e, bunlar iptal edilebiliyor. Böyle bir ortamda da madenciliğin e, gelişmesi, e, ona yatırım yapılması, buna yatırımcı bulması da son derece zorlaşıyor. Bu en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi. E, bunun dışında başka... E, hı.
Aslında o noktaya geçmeden önce biraz önce yani mesela işte orman hani çevre dediniz. Bu noktada e, hani nasıl bir denge sağlanmalı? Çünkü hani e, tepkiler oluşabiliyor. Dolayısıyla hani orada e, neler söylerdiniz mesela şu an bu konuyla ilgili?
Yani e, burada ben e, biraz fındık kabuğunda fırtınalar kopul, e, koparıldığını düşünüyorum açıkçası. E, ormana baktığınız zaman aslında ormanın Türkiye'deki toplam orman alanlarının madenciliğe tahsis edilen miktarı sadece binde üç nokta sıfır sekiz. Ve bunun da kazılan alanı binde bir seviyelerinde. Diğerlerinde şantiyesi var, altyapısı tesisleri var. Ee, bir daha söylüyorum binde üç nokta sıfır sekiz ama bütün ormanları katleden e, maalesef madenciler gibi yansıtıyor. Bu doğru bir algı değil, doğru yanlış değil. Bunu e, Orman Bakanlığı'nın, e, Orman Genel Müdürlüğü'nün web sayfalarında e, rahatlıkla görebilirler. Bu herkese açık bilgi aslında topluma. E, iki bin onda yapılan, iki bin on yılında e, meclise sunulan bir raporda da yeni bilgi yok açıkçası ama orada sunulan bir raporda da her yüz bin ağaçtan sadece bir tanesi e, madencilik için kesiliyor.
Hı hı.
Yani e, maden ormanların da korunması lazım mutlaka, hassas yerlerin korunması lazım ki e, burada milli parklar var, e, e, gen koruma ormanları var. Çok korumalı.
Hı
Bunlar zaten oralara izin verilmiyor bizlere.
hı.
Kapalılık oranlarına göre şeyler var.
Evet.
Yani e, çevreyi mutlaka korumamız lazım. Aslında biz baktığımız zaman madencilikte üç tane temel şey söylüyoruz. Yani bir iş sağlığı güvenliğini önceleyen, çevreyi ardından çevreyi önceleyen ve en son katma değerli bir madencilik yapan.
Hı hı.
E, çalıştığı yöreyi mutlaka refahını arttıran, onu geliştiren e, bir şeffaf ve açık bir madenciliği savunuyoruz.
Evet.
Ve bunun yolunda gelişmesine de uğraşıyoruz bunun.
Evet. Şimdi e, parantezi kapatalım o zaman ve hani biraz önce sizin bahsetmiş olduğunuz bu neden bu kadar fazla dış ticaret açığı veriyoruzun e, hani bir tane cevabı buydu. Bize çok fazla e, alan tanınmıyor e, dediniz, yani kısıtlı hale getiriliyor dediniz. Başka nasıl problemler var acaba?
Şey var, e, onun dışında e, bizim üzerimizdeki çok mali yükler var. E, orman bedelleri var e, ki dünyanın, dünyadaki bütün ülkelerin en yüksek orman bedelini ödüyoruz. E, bu e, özellikle daha küçük işletmeleri, başta doğal taş olmak üzere, doğal taş mermer sektörü olmak çok ciddi sıkıntı yaratıyor. E, bu mali yüklerin işletmesi lazım. Ruhsat bedelleri var, devlet hakları var. E, bunlar da e, söylenenin aksine oldukça ağır yükler. Özellikle mermer doğal taşta moda elinizde daha fazla ruhsat tutuyorsunuz. Modası geçen e, taşın bir daha geri gelmesi için daha iki sene, üç sene, beş sene beklediğiniz dönemler oluyor. Bu dönemde ruhsatları bırakmamak için elinizdeki e, kazançları da bir şekilde sermayede aktarmış oluyorsunuz. Ruhsatlar maalesef azalıyor. Onun dışında e, finansa erişimde son dönemde inanılmaz bir sıkıntılarımız var. Bütün sektör olarak. Belki bu sadece bizim sektörde de yok. E, ama finansa erişimdeki sıkıntılar sektörün e, gerçekten e, boğazını sıkıyor diyeyim artık. E, çok sıkıntılı bir durumda. E, bunun dışında yüksek faizler var. Yüksek faizlerin getirdiği yük var. E, bir de e, bizim tabii en büyük dertlerimizden birisi de, bu da bir diğer sektörlerde de var, bir daha söyleyeyim ama üreten sektörlerde, ihracat yapan sektörlerde döviz kurunun normal enflasyon oranında veya enflasyona yakın bir oranda artmamasının getirdiği ve inanılmaz bir sıkıntı var. Bu da sektörde ayakta kalmayı zorlaştırıyor ve işletmeler bunun mücadelesini yapıyor, ayakta kalma mücadelesini yapıyor. Biz doğal taşa bir daha dönersem, doğal taş gibi şeyler bütün mermer doğal taş sektörü bütün dünyada aile işletmeleri, kurumsal büyük yapılar değil. Bu Bu yapılar bu kadar yükü kaldırabilecek durumda da değil ve rekabet gücünü de kaybettiğimiz için onlarca yıldır oluşan pazarlarımızı da kaybediyoruz maalesef. O yüzden de bu sıkıntıların mutlaka aşılması lazım ki bu sektörü ayakta tutabilelim. Bir anlamda da idari ve mali yüklerin azaltılmasını sağlamamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi ben çok kısa şeye de değineyim. Aslında bu durum şeye de yansıyor. Bizim baktığımız zaman iki bin sekiz yılında ülkemizin ülkemizdeki ruhsatlar, maden ruhsatları, maden derken mermer de hepsini katıyorum araya, yaklaşık kırk beş bin dokuz yüz. Şu anki rakamımız yürüyen ruhsat sayısı on üç binlere gerile, on üç binlere doğru gerilemiş durumda. Aynı dönemdeki otuz beş bin olan arama ruhsatı,
Bahsettiğiniz biraz önceki problemlerden dolayı mı yoksa bu başka bir dinamikten dolayı kaynaklanan bir düşüş mü var? Yani çünkü bayağı bir gerilemiş.
bu Bu işte bütün yüklerin artmasında, ruhsat bedellerinin, orman bedellerinin vesaire artmasından da kaynaklanan, ruhsat güvencesinin azalmasından, yatırım ortamının, bu yukarıda saydıklarımın temelindeki şeyler e, sektöre olan ilgiyi azaltıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aramalar e, maalesef yapılamıyor. Arama ruhsatları da otuz beş binlerden yaklaşık dört binlerin altına doğru geriledi ki bu gelecekte ülkemizin e, maden potansiyelinin ortaya çıkarılması ve işletmeler için de tehlike çanlarını çaldığını gösteriyor. Bu e, gerçekten e, düzeltilmesi gereken bir durum. Aramalara mutlaka çok önem vermemiz gereken bir şey. Ne olduğunu bilmek zorundayız biz. Ülkemizde yer altında neler var? Bunları nasıl değerlendireceğiz? Bunların programlarını mutlaka yapmamız lazım. O yüzden de aramaların da koşulsuz, şartsız yerine getirilmesi lazım. Gerektiğine inanıyorum.
Evet, bunların hepsi önemli. Ee, peki hani yetkililerden beklediğiniz, hani işte Enerji Bakanlığı vesaire e, farklı e, çalışmalar, başlıklar var mı acaba?
Var şöyle, bir defa güçlü bir iradeye irade gerekiyor öncelikle. Madencilik gerçekten yapılacak mı? Yapılacaksa nasıl yapılacak? Bunu ülke için nasıl değerlendireceğiz? Bunun mutlaka ortaya konulması gerekiyor. Onun dışında bizim sektör olarak çok güçlü bir maden kanununa ihtiyacımız var. Şeyden, bizim madencilik enerjinin altında eziliyor maalesef. Bu anlamda da biz sektör olarak madenler başta olmak üzere jeotermali de, petrolü de, suyu da, ormanı da buna benzer tüm doğal kaynakları içine alan bir yapılanmanın oluşturulmasını, bir zincirin oluşturulmasını çok doğru buluyoruz. Ve bunun da sektörü ve sektöre bağlı tüm sanayi, yan sanayileri de geliştireceğine inanıyoruz. Yine bahsettiğim gibi beklentimizde yatırım, biraz önce de bahsettiğim yatırım güvencesi son derece önemli. Ruhsat güvencesi son derece önemli. Bizim ortalama her yüz ruhsattan, yüz arama ruhsattan sadece biri işletmeye dönebiliyor. Bu da bu sektörün ne kadar riskli olduğunun bir göstergesi. Bu riskli sektöre de yatırımcı bulmak, iş yapan insan bulmak bir gerçekten çok zor. Madencilik bir sevda aslında yani. Madencilik gerçekten kolay bırakılan bir şey de değil. Kolay başlanılan bir şey de değil. Yeni nesillerde de madenciliğe olan ilgi her geçen gün azal, azalıyor ki bunu son derece değiştirmemiz lazım. Ben izin verirseniz birkaç şey daha şey diyeyim. İşte arama dönemleri çok uzun ve riskli dönemler dedim yani.
Bunun önü mutlak ve mutlaka ülkede açılmalı. Koşulsuz şartsız açılmalı. Yani aramalar bu ülkedeki varlıkların ortaya çıkarılması açısından son derece önemli. Biz ne olduğunu bilelim, işletmeyelim ama ülkemizin yeraltı zenginliklerinde ne olduğunu, yarın gelecekteki nasıl bir stratejiyle, nasıl bir e, e, politikayla yönetileceğini de mutlaka oturtması lazım.
Teknoloji burada acaba hani bir rol oynuyor mu? Ee, dünyada ya da Türkiye'de hani teknolojinin gelişmesi, hani dediniz ya biraz önce biz ülkemizin altında neler olduğunu bilelim. Orada hani teknolojinin ilerlemiş olması bu süreci kolaylaştırıyor mu yoksa e, yine aynı süreç aynı şekilde mi devam etmek durumunda?
Dünyada, dünyadaki e, aramalar aslında baktığınız zaman bizim ülkede çok ciddi yetişmiş insan potansiyeli var.
Hı hı.
Dünyada yapılan aramalar neyse bizde de aynısı yapılıyor. Analizleri yapabiliyoruz, sondajları yapabiliyoruz, jeolojik yapının oluşumla ilgili e, mekanizmanın nasıl geliştiğiyle ilgili gerçekten çok ciddi bir altyapımız var.
Hı hı.
Mühendis kadromuz var, beyaz yakamız var.
Hı hı.
Biz bunu dünyadakiler neyse biz bunu yapabiliyoruz. Hatta son dönemlerde artık ülkemizin de özellikle M T A International'ın aracılığıyla ve bizim yerli firmalarımızın aracılığıyla Türkiye Cumhuriyetlerinden Afrika'ya kadar, Orta Doğu'ya kadar birçok madenlerin aranmasına ve işletmesine yönelik şeyler var, çabalar ve çalışmalar var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu evet, biz ne yapıyorsa, dünya ne yapıyorsa biz onu yapıyoruz ve buna da sahibiz.
Evet. Ee, son olarak şunu da sorayım. Şimdi biraz önce e, aşılması gereken problemlerden, işte mevcut sıkıntılardan bahsettiniz ama bunlar aşıldığı takdirde nasıl bir acaba hani ülke ekonomisine katkı sunabilir madencilik sektörü?
Evet, bu saydıklarımız e, yapıldığı zaman gerçekten aslında bunlar orta vadeli programda e, ve on ikinci beş yıllık kalkınma programında da belirtilmişti. Buradakiler e, artık o kadar uzun bahsetmeyeceğim bunlar ama temel yukarıda bahsettiklerimin e, e, özetidir bunlar. Benim bahsettiğim özettir. Bu maddeleri hayata geçirirsek biz e, şu an altı milyar dolar olan ihracatımızı on beş milyar dolara on sene içinde çıkarma potansiyeline sahibiz. İsti, dış ticaret açısından da buna bağlı olarak küçültebiliriz.
Dış ticaret açığında e, küçültme.
İstihdama katkımız en azından yüz altmış bini üç yüz binlere getirebiliriz bu süreç içinde. Bu potansiyel var, gerçekten var. Onun dışında bu sadece bizim direkt ihracatlarımıza bakmayın. Ara ürün üç ürüne yönelik çalışmaları da arttıracak. Bağlı sanayilerin işlerini arttıracak. Ve bizim özellikle madende de çok gelişiyor bu. Mermer sektöründe makine sanayimiz bizim bize bağlı olarak son derece gelişti. Yani dünyanın her tarafına ihraç edebilen makine sanayilerimiz de gelişti. Bu onları da geliştirecek. Biz bağlı sanayinin de en az yetmiş milyar dolarlar seviyesine, yetmiş seksen milyar doları tırmanabileceğine inanıyoruz.
Genel olarak bu. Onun dışında neyi bekliyoruz tabii?
Evet. Bir cümle alayım lütfen.
Bir cümle alayım.
Evet, sözü programımızın sonuna geldik.
Biz e, madencilik son derece ülkeler için önemli. E, madenciliğin e, siyasete malzeme edilmemesini, partiler üstü bir anlayışla ele alınmasını ve madencilik stratejilerinin ve politikalarının mutlaka partiler üstü bir anlayışla buraya sektörü güçlendirmesini e, diliyoruz.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Emiroğlu ile birlikteydik. E, Maden Dünyası'nın bu haftalık sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere.
Teşekkür ederim ben de sana.